Buraya gelsin. Ne yapıyorsunuz bakayım?
Ha, <laughs> zil taktık oynuyoruz işte. <laughs> Sen buralara gelir miydin?
Abi öyle demişsin ya. Bu aralar ben çok yoğunum. Klibim internette patladı.
Ee,
Ama görsel medyada yer almadım. Ondan benim televizyonlarda bir yerlerde boy göstermem lazım gari.
Aman gari Gülfidan, sen televizyon çıkmadın diye de millet pek umurundaydı gari.
İmitasyon türkücü. Çatlak işte.
Sen de değilsen de abi benim bir skandal yaşamam lazım. Bir ünlünün skandalı olmadı mı hiçbir yerde görünmüyor. Öyle bir skandal olmalı ki paparazziler peşimden koşmalı benim.
Senin o gargı sesinden şarkı söylemen zaten bir skandal. Daha ne skandal arayıp duruyorsun?
Yenge ben bak bakayım. Sen benim şey miyim ama hep çalışıp durun. Bak alınırım vallahi şimdi.
İması mı kaldı Gülfidan? Ağzı dolu dolu kargı sesli dedi sana.
Halt etmişsiniz siz. Siz benim sağımdıma kurban olun. Hayranlarım bayılıp dur benim sesime. Buldum. Vallahi buldum abi. Benim kendim gibi ünlü birisinden aşk yaşamam lazım. Uzman gayri paparazzi kapımda tala kalkala. Ben hiç televizyona da eksik olmam vallahi.
Manyak manyak konuştu, asabımı bozma benim. Sus.
E canım abi hani aşk dediysem gerçek aşk değil bu. Reklam aşkı sadece.
E peki bakayım o zaman kimden yaşayacaksın sen o reklam aşkına?
Ha yengeciğim bak. Mesela Kıvanç Tatlıtuğ olabilir. Kenan İmirzalıoğlu olabilir. İkisi de olabilir bence. Sakıncası yok.
Bu iyice kayışı koparmış Nurten. Çocuğu yaşındaki insanlarla aşk yaşayacak. Benim bildiğim küçük Emrah vardı ya, o büyüdü gari, işin yaramaz. Rezalet bunlar, rezalet.
Sus. Hah abi e zaten benim lazım olan rezalet. Öyle iyice bir rezil olayım da televizyonlar, televizyonlar öyle boy gösteriverin.
Beri bak. Sen nereden biliyorsun Kenan İmirzalıoğlu senden gari aşk yaşayacak de? Adamın reklama mı ihtiyacı varmış? Adam yapacağı reklamı yapmış. Allah Allah.
Öyle demişsin ya yenge, bu skandaldan sonra daha da ünlü olacak. Win win yani. O da kazanacak, ben de ikimiz kazanacağız.
Oh. Nurten, ben burada azıcık daha kalırsam kafayı yiyeceğim. Çıkıp bir dolaşayım.
Dolan dolan.
Belki bir deli doktoru falan bulurum da bunu götürür.
Delirttin adamı kız.
Ne dedim ben ya?